Değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, İstanbul Mobilya Fuarı'nda tüyap Fuar ve Kongre Merkezi'nde J N K firmamızın standındayız. Yanımızda firmamızın kurucu ortaklarından Cem Bey bulunmakta. Merhabalar Cem Bey.
Merhabalar.
Öncelikle iyi fuarlar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. İyi dilek.
Fuarımız açılışını gerçekleştirdi. Birkaç saat oldu. Neler söylemek istersiniz öncelikle fuarla ilgili?
Çok heyecanlıyız bu sene. iki bin yirmi üç yılında yeni dört tane setimizle katıldık ve tabii ki de bunun arkasında çok büyük bir emek var. Bu emeğin de karşılığında müşterilerimizden bunun heyecanıyla alakalı ilk görüşteki yorumları bizim için çok önemli, çok değerli. O yüzden biraz heyecanlı başladık, güzel başladık. İnşallah böyle devam etmesi dileğiyle.
Oldukça şık ve güzel bir standa da sahibiz. Standımızda ziyaretçilerimizden de oldukça yoğun ilgi var. Dört yeni koleksiyon ürünümüzle katıldık dediniz. Ben bu dört ürünümüzle alakalı bilgi almak istiyorum öncelikle sizlerden.
Evet, her koleksiyonumuzun kendine ait bir, e, yapısı var, bir tasarım hikayesi var. Dört tasarımımızdan bir tanesi Gira, bir tanesi Oro, diğeri Roma ve Rage olarak dört setimizi tamamladık. Bu setle beraber hepsinin kendi içindeki hikayesi ve oluşumuyla alakalı o estetik hikayeyi aynı zamanda da mobilyada da yansıtmaya çalıştık.
Biraz firma özelinde de sohbet etmek isterim sizlerle Cem Bey. Kaç yılında kuruldu firmamız?
Biz iki bin on dokuz yılında kurulduk. Aslında yeni bir firmayız. Fakat öncü tasarımlarımızla beraber daha çok Avrupa'da, yurt dışında ihracatı arttırmak için daha fazla talep görmek istiyoruz. O yüzden de kendi tasarımlarımıza çok önem veriyoruz. Bununla alakalı da kısmetse Orta Asya, Orta Avrupa ve diğer bölgelerde daha çok ürünlerimizi müşterilerimize buluşmak istiyoruz.
Fuarlarda aslına bakarsanız ihracata açılan kapılarımız bizler için oldukça önemli. Hem ürünlerimizi hem de markamızı tanıtabilmek adına.
Evet, biz de Türkiye'de katma değerli ürünlerin üretilip yurt dışında bunların sergilenip ve yurt dışı pazarında satılmasının önünü açmak istiyoruz aslında hep beraber. Bununla alakalı da elimizden gelen çabayı gösteriyoruz ki şu anda günümüzün ekonomisinde Türkiye'de üretip ülkemize döviz sokmak veya yurt dışında ihracat yapmak çok değerli oldu. Biz de o yolda o adımlarla beraber ilerliyoruz.
Aslında hedef çalışmalarınızı soracaktım ama biraz değinmiş oldunuz. Önümüzdeki yıllar için özellikle spesifik bir projemiz var mı firma özelinde bizleri bekleyen?
Tabii ki de firmamız geçen seneki fuar ile beraber bu sene ikinci fuarı ve her sene üstüne koyarak daha yenilikçi tasarımlar yapmaya çalışıyor. Bir sonraki sene de gene tasarımlarımız olacak, yeni güncel tasarımlarımız olacak. Firmamızın hedefi her sene güzel takımlar tasarlayıp çıkartıp bunları üretip müşterilere ulaştırmak. Bununla beraber de Avrupa'da, yurt dışında daha çok bayileşip daha çok insanlara bu ürünleri ulaştırabilsek temel amacımız aslında bu.
Hem iç pazarda hem de dış pazarda faaliyet gösteriyoruz. Dış pazarda yurt dışı anlamında da her ülkeye göre ve hatta bölgeye göre de hitap ettiğimiz kitlenin beklentileri değişiyor. Her kitleye yönelik olarak özel tasarımlar gerçekleştiriyor musunuz?
Evet, demin de bahsettiğim gibi dört setimizin ayrı kendi içinde bir hikayesi var. Kimisi daha çok Avrupa veya İtalya bölgesine hitap ediyor. Kimi daha çok Orta Asya bölgesine hitap ediyor. Her ufak tefek dokunuşlarla beraber Bütün dünyadaki insanların, yani müşterilerimizin o ürünlerin ilgisini çekmesi için mutlaka küçük bir etnik detaylar ekliyoruz hepsine.
Peki, çok teşekkür ederiz bu keyifli sohbet için. Buradan son olarak Fuar Dergi okurlarına ve izleyicilere neler söylemek istersiniz?
Ben de çok teşekkür ederim herkese. İnşallah herkes için güzel bir fuar olur. Ülkemiz için güzel bir fuar olur. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah başarılı bir fuar geçer herkes için.
Bizler de tekrar teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun. Evet değerli okurlarımız ve izleyicilerimiz, bir sonraki fuar ve röportajımıza kadar bizleri takip etmeye devam edin.